Hocam destur.
Var var. Var hocam, hadi bismillah deyip başlayalım.
Eyvallah. O zaman bir izliyorum arkadaşlar, izin alındıysa. Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Ha, yok yazsanız öyle çok şeyim olmuyor arkadaşlar, onu biliyorsunuz. O göstermelik bir soruydu yani.
Özellikle Türkiye'de ilkokuldan hallice erkek kadın kavgalarının döndüğü, tarafların sürekli birbirleri üzerinden aptalca çıkarımlar yaptığı ilginç bir platform.
Türk kızları keko mu seviyor? Bak deney.
Türk kadınları şöyle Rus kadınları şöyle süper, Türk erkekleri böyle ezikken Avrupalı erkekler böyle süper diye yapılan çıkarımlar.
Doğru. Doğru.
Siz ne anlatıyorsunuz a**ına koyayım?
Twitter'da bence bu ayrımları yapan kadın veya erkek fark etmeksizin ikisinin de geri zekalı olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.
İşte bu videoda Twitter ahalisinin mükemmel analizlerini deneyeceğim bir video olacak.
Bir katılıyorum.
Evet, ilki Türk kadınları gerçekten Barzo Keko mu seviyor olacak. Diğerine de sırası gelince değineceğim. Fakat videoya geçmeden önce Luther elbette seni uyarıyor. Videoda yaratılan keko tiplemesi hiçbir ırk, din veya zümreyi temsil etmemekle birlikte yalnızca kaba, sosyal ilişkileri olmayan hayvani tiplemeleri kapsamaktadır.
Uyar abi bize.
Ayrıca bu video bir eğlence videosudur ve çıkan hiçbir sonucun kadın cinayeti gibi hassas konulara dayanak tutulmamasını, Twitter'daki erkek kadın savaşı zırvalığına dahil edilmemesini önemli ve şiddetle arz ediyorum. Eğer video hoşuna giderse yorum, beğeni ve abonelik bırakmayı unutma. Hazırsan ben Luther ve hadi YouTube'u daha iyi hale getirelim.
Haydi bakalım. <clears throat>
Tamam, başlıyoruz. İddia şöyle. Türk kadınları eli yüzü düzgün, naif ve kültürlü erkeklerdense parlayan montlu, garip saç kesimli, saldırgan, suça meyilli, hatta suç kaydı olan erkekleri daha çok tercih ediyor.
Hobbit ama gibiler yani.
Daha naif, kültürlü erkeklerle sadece arkadaşlık ilişkileri kurarken suç makinesi kekolarla ise sevgili olup onları hayatına sokuyor. Bunu anlamak ve olabildiğince farklı sosyolojik gruplara ait kadınları analiz etmek için 4 tane yol belirledim. Birincisi tanışma sitesi. Yani isterseniz kızabilirsiniz. Fakat bu sitelerde kendine ciddi veya takılmalık erkek veya kadın arayan insanlar pek normal değil. Ayrıca buradaki insanlar halihazırda da bir arayışta oldukları için daha filtresiz seçimler yapabilirler. Yani
Ya aklıma Bilal Hancı geldi ya.
başlangıç için güzel bir yer. Hızlıca iki tane hesap açtım.
Bilal Hancı.
Çevreden iki kişiyi belirledim. Özellikle keko kısmında kişinin sıradan fotoğraflarını değil, daha tehlikeli gözüken fotoğraflarını seçtim.
Bilo.
Çünkü ana amaç bunlarla bir etkileşim alabilmek. Diğer hesap için ise şöyle bir kişi belirledim. Gayet modern. Profil fotoğraflarını koydum ve öne çıkmak için boost bastım. Sonuçlar şöyleydi. Takribi olarak bir saatlik süreçte naif, kültürlü olan elemanı tercih eden kadın sayısı 7. Yani kendisinden ve biyografisinden ortalama 7 kişi etkilendi. Daha tehlikeli fotoğrafları olan ve biyografisinden zengin olduğu belli olan kişi ise 5 kişi tercih etti. Evet, gerçekten bu fotoğrafa rağmen bu hesabı toplamda 5 kişi sağa kaydırdı. Ve bir tanesi direkt şöyle bir mesaj yolladı.
Selam. Kalbime girmeni istiyorum.
Hayır, burada kalbime yazıyor.
Kalbine değildir gibi ama.
Ama burası çok korkunç bir yer. Gidiyorum. Ama başta dediğim gibi bu tarz tanışma uygulamaları alt kesime hitap ediyor ve toplumu özetlediğine inanmıyorum.
Öyledir ya.
Yani fark 7'ye 5 ve oranlar birbirlerine çok yakın. Bu yüzden bu deneyi daha da derinleştirip farklı şekillerde deneyerek asıl gerçeği ortaya çıkarmalıyız. Evet, kadınları anlamak kolay değil ve neyi tercih edeceklerini kestirmek de zor. Fakat dijital alışverişlerde herkesin
Hey! Sponsor varmış.
hemen başla. Türk kadınları gerçekten keko seviyor mu sorusunun cevabını en iyi Instagram üzerinden alabiliriz. Çünkü her tür insan burada var ve homojen bir ortam. Ama yine de sırayla 3 grupta denemek istiyorum. Birincisi direkt olarak random 100 kız. Genel mizahidir, sanattır, filmdir, bu tarz postlara beğeni atan kişilerle iletişim kurmaya çalışacağım ve en Genel kitleyi ele alacağım. Yine iki tane hesap açtım. Daha normal ve karizmatik olarak bu kişiyi seçtim. Fakat Keko'yu gösteremem çünkü internetten almak zorunda kaldım. Şimdi dava mava yeriz, 2 kuruş para kazanıyoruz, onu da vermeyelim. Oğlum Keko hesabına profil resmi koyar koymaz ihlal yedim. Ne yaptım, tipimle mi ihlal ettim topluluk kurallarını? Hesapları açtıktan sonra doğal durması için iki hesaba da
Kaymakçı galeri sahibi 30 <laughs> gel gör ki vazgeç.
bot bastım ve ikişer üçer fotoğraf yükledim. Daha sonrasında random beğenilerden 100 kişiye hem istek hem mesaj attım. Aha, evlilik sayfaları da buldum.
Bu ne oğlum?
Merhaba, ilan vermek istiyorum sayfanıza. Merhaba efendim, buyurun yardımcı olayım. İlan ücretimiz 100 TL. Şayet
Oğlum bu videolar shitpost videosu değil miydi amına koyayım?
Gerçek miymiş?
bir hafta boyunca...
Benim karşıma çıkıyor sürekli bu.
Tamam, 100 TL'den iki tane alıyorum. Vallahi 10 numara duruyoruz ya.
Hobbit'e yapalım.
Oğlum psikopat mısın? 59 yaş nedir? Ne olmuş ki? Ne oluyor? Beni niye alkışlıyorsunuz ama bir şey demedim ki. Alkışladığı ilan da şu. İyi akşamlar. İdris baba dur kurban olayım ya. Hiçbir dönüş olmuyor ki buradan. Ya sanki çok fazla para kazanıyormuşum gibi yine boşa para harcadım ya. Toplamda 100 kadına attığımız tanışma mesajının sonunda normal bir erkek profiline sahip hesaba toplamda 2 geri takip isteği gelirken 7 hesaptan da tanışma mesajına cevap geldi. Ama bir tanesi erkek ve tanışma konusunda çok ısrarcı. Ben ne zaman erkeğe yazdım amına ya. Babacım sen bir dur ya. Geri kalan 6 hesabın hepsi de mesajlarında tersleme yapmadı ve gayet temiz karşılık alabildi. Keko olan hesaba ise gelen geri takip isteği sıfırken toplamda 2 mesaj geldi. Biri soru işareti, diğeri de tipini s**eyim oldu. Yani ilk kısımda hiç beklendiği gibi zengin poz vermiş Keko hesabı kadınların dikkatini çekmedi.
Kırıcısınız.
Tamam o zaman daha da netleştirmek için topluluğu iki gruba ayırıp onlar üzerinden tekrar deneyerek olayı netleştirelim. Dediğim gibi daha detaya gireceğim ve artık direkt iki grup olacak. Keko kadınlar ve daha aşk kokuşku olanlar. Keko olan kadınları daha çok atarlı giderli sözler paylaşan hesapların yorumlarında bulacağım ve görebildiğim kadarıyla profil resimleri ve biyografilerine göre seçeceğim.
Hadi bakalım.
Aşk kokuşku olanları ise daha çok makyaj tarzı içeriklerden bulacağım. Araştırmalara başlayarak bu profillerde gezmeye başladım. Hayat hiç kafamızı kaldırmamıza izin vermedi. Her fırsatta bize çelmesini taktı. Aynen öyle. Kuş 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 kuş. Biz korkak olmadık. Olmayacağız. Kaçmadık, kaçmayacağız. Aynen öyle. Alayına tek mermi. Kuş kuş kuş. Su tabancası. İşte bu ya. Tam böyle kadınlar istiyorum işte. Asaletimin bittiği yerde adaletim başlıyor. Söz böyle değildi ki.
Aa, konum İstanbul.
Merhaba hanımefendi. Neyse, iki hesaptan da iki kadın grubuna mesaj atarak bir karşılık almaya başladım. Ve sonuçlar şöyleydi. Standart erkeğe aşko kuşko kızlardan toplamda 3 cevap gelirken keko kızlardan ise 5 cevap geldi.
Bak.
Ayrıca üstüne bir de bir aşko kuşko kızla sohbet bayağı da ilerledi. Fakat işler ciddileşiyor ve bu durum beni strese sokuyor. Eda efendim, ben evliyim. Keko ve zengin olan erkeğe ise aşko kuşko kızlardan 0 mesaj gelirken keko olan kızlardan ise sadece 2 mesaj geldi. Bir tanesi <laughs> koyayım ciddili sevgilisi cevap vermiş ya. Hep bunu yapmak istemiştim. Seninle işim yok birader, kıza ver telefonu. Diğer gelen mesaj ise <laughs> kimsin oldu. Ardından da engellemiş zaten. Yani sonuçlar ortada. Ama şurada bir gariplik var. En çok cevabı her zaman normal olan erkek alsa da oran yine de aşırı düşük. Ortalama atılan 100 mesaja gelen cevaplar 5 falan. Yani nispeten yakışıklı, eli yüzü düzgün erkek kazanıyor gibi gözükse de yine de yeterince ilgi çekmiyor.
Oğlum yakışıklıya beni koysana amına koyayım ya.
Parası olan Keko ile attığımız mesajlar sonucunda da zenginlikle de pek bir yere varamadık.
Yanlış mıyım gençler?
Peki ya Ün.
Doğrudur hocam.
100 kıza fazla takipçisi olan bir erkek yazdığında diğerlerinden daha yüksek sayıda dönüş alabilir mi? Bunu aslında daha yüksek takipçili bir erkek hesabıyla denemek istiyordum.
Sercan Zurna'yı yapalım burada bir dahakine.
Fakat kimse kendi ana hesabından 50-100 kıza mesaj atmayı kabul etmedi. Bu yüzden mecbur ben deneyeceğim. Instagram'da pek içerik üretmediğim için aşırı fazla takipçim yok. Profil resmim siyah, biyografimde YouTube linkim falan var. Ve öne çıkanlarda da birkaç fotoğrafım var. Yani şartlar bunlar. Ve bu şartlarla random hesaplar arası dolaşarak 50 kıza kendi hesabımdan maalesef mesaj yolladım. Ve sonuçlar yeterli seviyede değişiklik gösterdi. Mesaj attığım 50 kızın 26'sından geri dönüş almayı başardım. 3 tanesi daha çok hayırdır der gibi cevap verse de geri kalanlar normal bir şekilde dönüş yaptılar.
Allah Allah.
Özellikle bir tanesi çok fazla ısrarcı oldu. Ama çok fazla ısrarcı oldu. Git. Ben ne açıklama yapacağım bu kadar kişiye ya şimdi? Yani günün sonunda sosyal medyada ve özellikle Twitter'da kadınlar için olan keko seviyor iddiası en azından benim bu videodaki deneyimlerime göre pek doğru değil gibi. Milyonlarca kadın var ve genel olarak tercihler değilse de genelinin zengin kekoları sevmediğini deneyimlemiş oldum. Yani elbette keko sevmiyor demek kadınların müthiş saygılı, kültürlü erkekler seviyor anlamına gelmiyor.
Oğlum bu bana benziyor ya.
Belli konularda daha dominant veya kuralsız görülen erkekler dikkatlerini çekiyor olabilir.
O niye bana benziyor ya?
Fakat bu tarz tipler pek o gruba girmediği gibi çok da uçta kalıyorlar. Türk kadınlarının keko barzo erkek seviyor yanılgısının ise özellikle TikTok gibi mecralarda yapılan yorumlar üzerinden oluştuğunu düşünüyorum.
Koymayın abi onu. Evet.
Fakat buradaki fark ise şu. Benim yaptığım deneyde mesaj attığım kişilerin hepsi 18 yaşından büyük kişilerdi. Muhtemelen TikTok'ta veya diğer mecralarda bu tarz erkekleri öven kişilerin yaşları fazlasıyla küçük. Hayat deneyimleri eksik ve analitik düşünme yetileri yeterince gelişmediği için bu konularda daha içgüdüsel bakıyor gibiler.
Doğru.
Video bitti. Eğer video hoşuna gittiyse ne yapman gerektiğini biliyorsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani umarım.
Yani boş yere Twitter'da birbirinizle kavga etmeyin. Kadınlar ve erkekler. Anladınız mı? Yani gidip başka bir şekilde birbirinizi yok bu erkekler daha iyi, yok bu kadınlar daha iyi falan böyle salak salak şeylere girmeyin.
Helal olsun lan.
Vallahi çok komik gözüküyor. Ve dalga geçilesi bence bu olaylar. Bu ne abi? Şu korona bitsin her gün vereceğim. Korona bitti. Ya oğlum siktir git böyle bir şey. Ya yeter amına koyayım. Aklı sende ya. Dur bir ya. Allah Allah. Allah Allah. Bu da başladı harbiden ya. Balon date mi izle? Baba çok uzun. Çok uzun balon değil. Çok uzun ya. Çok uzun. 50 dakika ne oğlum?
Kanka son bölümü beni sarmadı.
Harbi.